Doğruca tuzağa gidiyor lan bunlar.
Dağlar, virane dağlar, virane dağlar, kimin için ağlar? Bizim için ağlar. Biz kimiz? Komandolar. Kimin için ağlar? Bizim için ağlar. Biz kimiz? Komandolar.
Hadi. Daha hızlı olmalıyız.
Onlara daha hızlı olmalarını söyle.
Komutanım, bu mevkide daha fazla hızlanamayız.
Ama her dakika bir korucunun hayatını kurtarabilir.
Komutanım, ne demek istediğinizi anlıyorum. Ama bu mevkide daha fazla hızlanamayız. Aksi takdirde...
Size daha hızlı olmamızı söyledim.
Emredersiniz komutanım.
Tekrar ediyorum Poyraz. Hemen uzaklaşın o bölgeden. Hemen uzaklaşın o bölgeden. Tamam.
Hadi çıkın be oradan Osman be. Hadi çıkın oradan be.